İsterseniz bizde kalabilir tabii.
Alkışlarınızla.
Evet, sırada en iyi çıkış yapan erkek adaylar var.
Ben sana aşık oldum bir tanem. Ben seni öyle sevdim bir tanem.
Tamam, seni tebrik ediyorum ama aday değilsin. Aday olan Murat başka bir Murat biliyorsun. Sen Deli Murat.
Tamam, ben deliysem okyanusları aşmadım diye mi yapıyorsun bunu?
Hadi Murat'cığım. Evet, en iyi çıkış yapan erkek adaylar.
1997 Kral TV Video Müzik Ödülleri adayları. En iyi çıkış yapan sanatçı adayları.
Kralı gelse alamazlar seni, kralı gelse sevgilim, kralı gelse bırakmam ben seni.
Kadar aşkın içine.
Ben sana aşık oldum. Ben seni öyle sevdim bir tane. Singene yüreğim. Singene yüreğim. Esmer sevgim, herkes hayran. Esmer yarim, ben sana kurban. Esmer sevgim, herkes hayran. Esmer.
96'nın en iyi çıkış yapan erkek sanatçısı seçilen Yaşar'ı
97'nin en iyi çıkış yapan erkek sanatçısını açıklaması için sahneye davet ediyoruz Yaşar.
alkışlarınızla.
Yaşar, bir heyecan var mı? Bir bakacağım. Bir kalbini dinleyeyim.
Yok, hayır.
Geçen seneden sonra bu sene nasıl hissediyorsun kendini?
Aslında aynı heyecanı duymuyor desem yalan olur. Hem onlar adına, ödül alacak kişiler adına, hem kendi adıma.
Bir kalp.
Tekrar bir sene öncesini yaşıyorum. Zaman makinesi gibi bir şey bu. Bu ödül üç açıdan çok önemli. Birincisi sadece bir tek kez kazanılabiliyor. İkincisi uğur getiriyor. Üçüncüsü de gurur veriyor. Şimdi bir sene gururla taşıdığım bu unvanı yeni sahibine ödülle birlikte vermek üzere zarf açıyor ve kazananı okuyorum. En iyi çıkış yapan erkek sanatçı Murat Göğebakan.
Murat Göğebakan geliyor.
Murat duygularını gizleyemeyen biri.
Bence senin seneye de bir stetoskopa ihtiyacın olacak.
Önce ödülü verelim.
Ve mikrofon senin Murat.
Çok teşekkür ederim. Murat, bir şey rica edeceğim, izin verirseniz. Yani çok ufak bir konuşma yapacağım.
Biz bir dinlenelim, sen konuş o zaman.
Evet. Biz hakikaten çok azınlık bir insan olarak bu yola baş koymuştuk. Başta ağabeyim, ellerinden öptüğüm Hasan Topaloğlu bana inanmıştı. Çok küçük bir insan, 3-5 kişiyle biz bu yola baş koymuştuk. Allah'a kurban olayım, sizlerin ve tüm Türk halkının vermiş olduğu takdiri ihsanla bize baş görüldü. Allah herkesten razı olsun. Kazanandan da, kazanmayandan da, bütün herkesten olsun. Sağ olun.
Aha.
Yönetmenim olan Ahmet Koç'a bir şey söylemek istiyorum. Bak Ahmet, biz başardık.
Biz de kutluyoruz.
Ödülünü alıp.
Murat'cığım mikrofon senin. Alkışlarınızla Murat Göğebakan.
Eğer hata yaparsam affınızı istirham edeyim. Böyle bir heyecandan ancak bu olur. Sağ olun. Gönlümde bir kara sevda ile ömrümde ilk defa sonun bile ben seni böyle sevip ararken ömrümden ömrüne bir sitem mi var yoksa bilmedim başka bir şey. Ben sana aşık oldum bir tane. Ben seni böyle sevdim bir tane. Hadi dön, tut ellerimi, bırakma beni böyle. Sen bir ömür boyunca ben sana aşık oldum bir tane.
Ben seni öyle sevdim gül tane. Hadi dön, tut ellerimi, bırakma beni böyle. Sen bir ömür boyunca okyanusları akvaryuma sığdırdın. Kuzey rüzgarlarını gönlüme. Sen beni böyle bırakıp gitsen bile nafile. Bir gün sen de döneceksin bak. Bir gün sen de seveceksin. Akşamların dihasını, yediğim ekmeği, içtiğim sigarayı, bir yudum şarabı ararken, seni hayatın diyarlarda öyle beklerken, boşa geçip giden günlerin, akşamların kavgasında ararken, umudumda, umutsuzluğumda, boş diyarlarda beklerken, seni hayatın akşamlarda ararken, ve ben sana diyorum ki, ben sana aşık oldum bir tane. Ben seni böyle sevdim gül tane. Hadi dön, tut ellerimi, bırakma beni böyle. Sen bir ömür boyunca.
Sen de ona bakıyorum var ya.
Konuşacak hiçbir şey bulamıyorum. Çok sağ olun, çok teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun.
Tebrikler.
Sağ olun.
Tebrikler. Hemen sana ödülünü geri veriyorum. Mikrofonumu teslim alıyorum. Alkışlarınızla Murat Göğebakan. Evet, sırada en iyi söz adayları var.
1997 Kral TV Video Müzik